İçim çok acıdı çünkü o kaybettikten sonraki sabah bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu.
Yok canım, ne kızlardası? Zaten kızlar ömrünün yarısını çeyiz sandıklarına harcıyor. Diğer yarısını da adam sandıklarına.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Aşk acısını unutmak için ne yaparsın?
Yani acısını yaşamadan geçmez herhalde.
Aşık oldun mu hiç?
Hepsi boşmuş emmi. 5 sene oldu hanım vefat edeli. Varım yoğum oydu. Şimdi yalan dünya hep boş oldu. Yani akşam geldi miydi evin anahtarıydı. Şimdi varıyorum kapıda kalıyorum. O zaman insan içine zoruna gidiyor emmi.
Ben eskiden aşka inanırdım. Bence aşk diye bir şey yok. Ben inanmıyorum ona. Seni anlayabilen, senin en kötü gününde, hüzünlü gününde, anında seni mutlu edebilen insana inanıyorum. Ömürlük bir dostluk, aşk, sevgi hepsi bir arada yani. Tek aşk olarak adlandıramıyorum ben.
3 yılımı yedi.
Kimse 3 yılınızı yemez ya. Siz yedirmişsinizdir. Yani ben ona inanmıyorum ya.
Müslüm Gürses'in dediği gibi. Ne güzeldi ümitlerim, kırdı gitti sevdiklerim.
Gel bahtımın karlı yazı, gel canımın can yoldaşı.
Müslüm.
Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly. But at least I'm not fake.
Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Kusura bakmayın da kalbi şerefsiz olanın cinsiyeti fark etmiyormuş. Peş peşe sigara içtiğime bakma. Kendimi değil, içimdeki seni zehirlemeye çalışıyorum.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın?
Ben sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana.
Birinin seni sevmesini istiyorsan. Ama böyle pahalı hediyelerden, parayla satın almaktan bahsetmiyorum.
Aşk parayla çözülmüyor işte. Ne yapsan olmuyor.
Alıyor eline kalbini. Stres topu gibi oynuyor. Sen de öyle bakıyorsun.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz?
Kırıldığı halde kullandığımız şey nedir? Kalp.
Aşk çok yüce bir şey. Beğeni yoktur, sevgi yoktur. Orada hoşlanma da yoktur. Sadece orada bir boşluk vardır ve kapılırsın. Hiçbir uzman aşkı anlatamaz, hiçbir aşık da aşkı söyleyemez. O yüzden aşka kelam da edilmez, aşka akıl da verilmez. Aşk geliyorsa, kapıyı çaldıysa arayarak da bulamazsın. Aşk sadece gerçekten hiç hissetmediğin, istemediğin anda kapını çalar.
Ya.
Gerçekten bekleyin, çalacak kapınızı.